Değerli Valim Kaymakam Hanımımız, Yeşilyurt Kaymakam Hanımı.
Abi sorun ya hemen sıkıntı var. Rezil oldu.
Ben burada Malatya Muhtarlar Dernek Başkanı olarak muhtar arkadaşlarımın adına bugün onların sesi olmak için burada bir kamuoyu açıklaması yapmak zorunda kaldım.
Ha Murat da Murat.
Bizim mecbur olaraktan. Sebebine gelince altı Şubat'ta Malatya'mız büyük bir depremle karşı karşıya geldi. İnsanların canı gitti, insanların malı gitti, evleri gitti, iş yerleri gitti. Fakat maalesef tamam depremzede olabiliriz. Herkes depremzededir. Burada mı? AFAD Müdürü'ne ben burada sesleniyorum. Yetkililer de bunu duymasını istiyorum. Malatya'nın büyük bir kamburudur AFAD Müdürümüz. Çünkü niye? Her zaman bu olaylar oluyor. En azından altı Şubat'tan beri muhtar arkadaşımla beraber kaymakamlık nezdinde beş altı defa burada toplantı yaptık. Her seferinde AFAD'ın müdürü ve müdür, yanında çalışan personelinden hep sıkıntı çıktı. dört gün önce kaymakamlık tarafından muhtar arkadaşlarımıza mesaj geldi.
Döküldüğünde, Excel'e döküldüğünde zaten burada var bütün. beş yüz altmış dokuz yoktur.
Mesajın içeride şuydu: hak sahipliği kabul edilen ve edilmeyenlerin burada e, evrakları teslim olunarak vatandaşlara teslim edilmek için burada bütün muhtar arkadaşlarımla beraber, Yeşilyurt muhtarlarla beraber toplantı yaptık. Maalesef kaymakamlığın memurları burada, AFAD'ın memurları burada ama AFAD'da gelen evraklar hiçbiri de tamam değil. Bugün saat on bir olmuş, sabah dokuzda toplantı yapıldı. Halen hiçbir arkadaşımız evraklarla beraber alıp da bir mahallesine gidip insanları bilgilendirmek için bir girişim olmadı. Ben burada AFAD müdürüne sesleniyorum. Lütfen o görevi bırakın. Layık olan bir arkadaşımız gelsin. Burada da Sayın Valime ve kurum müdürüne sesleniyorum. Lütfen artık yeter, bu Malatya'nın üzerindeki kamburu kaldırsınlar.